Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugünkü konu başlığımız iki bin yirmi iki Renault Austral geliyor, Kadjar tarih oluyor. Görselde gördüğünüz gibi. Bu S U V sınıfının önemli temsilcilerinden biri olan Kadjar modeli arkadaşlar önümüzdeki sene, e, yani bu yıl içerisinde, bu yılın sonunda yeni bir versiyonla karşımıza artık çıkmayacak. Çünkü marka bu Kadjar modelinin yerini alacak yeni bir seri için duyuru, geçtiğimiz günlerde bir duyuru yaptı. iki bin yirmi iki Renault Austral adıyla gelecek olan yeni seri Kadjar'ın devamı niteliğinde olacak ve, e, karşımıza, e, ilerleyen yakın bir tarih içerisinde çıkmış olacak. Bu araç için arkadaşlar şu an çok sınırlı bilgiler var ama bu bilgileri, e, bile araçla ilgili beklentimizin, e, nasıl olduğunu az çok tahmin edebiliyoruz. Çünkü Kadjar'ı, e, aratmayacak ama tabii ki özellikleri farklı, üstüne koyulmuş özellikleri olacak, e, bununla ilgili ama dediğimiz gibi henüz daha çok, e, net kazanmış, netlik kazanmış bir bilgi yok. Resmi olarak netlik kazanan iki tane bilgi var. Bunlardan birincisi, e, Avrupa pazarında daha anlaşılır, anlaşılır olacağı düşünülen yeni isim. Yani bu ismi de başlığında zaten bahsetmiş olduğumuz gibi Austral modeli olarak sınıflandırabiliriz. Ve bununla birlikte de arkadaşlar bu Kadjar'ın zaten devamı niteliğinde olacak. Ee, şimdi diğer taraftan baktığımızda da bu modelin, e, dört nokta elli bir, e, metre gibi bir boyutu var. Yani yakın rakiplerine nazaran biraz daha uzun ve geniş bir araç olduğunu tahmin edebiliyoruz. Onun dışında ne diyeyim, bu modelde başka size söyleyebileceğim beş kişilik olacak. Ee, iç mekanı, e, geniş olacak bu aracın arkadaşlar Kadjar'a göre. Onun dışında da size bahsedebileceğim fiyat ve teknik, e, aracın teknik konusuyla ilgili bahsedebileceğim çok fazla bir şey yok. Çünkü, e, verilen bilgiler henüz bu yönde ters köşe de yapabilirler. E, beklediğimizin daha üstünde sürpriz de yapabilirler. Hep birlikte arkadaşlar takip edip yıl, e, sonuna doğru bu araçla ilgili bilgilere ulaşmış olacağız. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ve şu kanalımıza da lütfen abone olmayı unutmayın.